Evet, değerli basın emekçileri, sevgili konuklar, dostlar. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta tutuşturulan otel ve o otelden yükselen kara duman ne yazık ki ülkemizi sarmış durumda. Ve o kara duman artık bu ülkede yaşayan milyonlarca insana nefes aldırmaz pozisyonda. otuz iki yıldır adalet peşindeyiz ve ısrarla, inatla bu adaleti kovalamaya devam ediyoruz. Otelin yanmasından önce, yani katliam başlamadan günler öncesinde katliamın provalarının yapıldığını artık hepimiz biliyoruz. Katliam için çağrılar yapıldığı ve dağıtılan bildirilerde ya da gazetelere atılan manşetlerde halkın bir takım duygularının kaşınmaya başlandığı ve halkı galyana getirmeye çalıştıkları artık aşikar. Her şey gün, gün yüzünde. Katliamdan sonra da bu fark etmedi, devam etti. Çünkü her aşamasında katilleri koruyan bir mekanizmayla karşı karşıya kaldık. Katliamın gerçek sorumlularının açığa çıkartılması önlendi. Katliamın sorumlularının açığa çıkartılması ile ilgili yaptığımız bütün hukuksal işlemlerimiz karşılıksız kaldı. Başvurularımız karşılıksız kaldı. Dönemin valisinden garnizon komutanına kadar, başbakanına kadar her birinin mahkemelerde ifade vermesini istedik ama hiçbiri karşılık bulmadı. Yakalanan az sayıda kişi önce sadece bir e, insan öldürmekten, öldürme suçundan yargılandı. Ancak uzun uğraşlarımız, mücadelemiz sonucunda en başta da ailelerimizin direngen tutumu neticesinde içeride olanların e, idam cezasına çarptırılmalarıyla sonuçlandı. Tabii o esnada idam cezası verilmiş olmasına rağmen kaçırtılan, kaçırılanlar da vardı. Hiç mahkeme önüne getirilmeyenler de vardı ki bunların daha sonra adreslerini dahi tespit etmiş olmamıza rağmen ne yazık ki yakalanamadılar. Kırmızı bültenle arananlar Sivas'ta evinde ölü bulundu ya da kırmızı bültenle arananlar askere gidip geldi, dükkan açtı, ehliyet aldı, evlendi, işe girdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bile çalışanlar tespit edildi. Ne yazık ki, ne yazık ki bu katilleri yakalamayanlar ya da arkalarında duranlar, bunları mahkemelerde savunanlar ülkenin önemli kademelerinde görev aldılar. Milletvekili oldular, bakan oldular, Büyükşehir Belediye Başkanı oldular. Neticesinde geldiğimiz aşamada evet bir kez daha, bir kez daha geçtiğimiz yıl bu dava zaman aşımına uğratılarak adalet talebimiz bir kez daha baltalanmak istendi.
Israrla insanlığa karşı işlenmiş suçlarda zaman aşımı olmadığını, bunun bir insanlık davası olduğunu söylememize rağmen, büyük mücadeleler vermiş olmamıza rağmen zaman aşımı kararı verildi. Şimdi de, şimdi de hukuku alt üst edecek şekliyle, anayasaya alt üst edecek şekliyle idam cezasından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çevrilen suçlardan yatanlar ne hikmetse serbest bırakıldılar. Halbuki bunların ömür boyu cezaevinde olmaları gerekiyordu. Ancak bizim derdimiz bunların tekrar yakalanıp birkaç yıl daha içeride kalmaları değil. Bizim derdimiz ya da davamız bunların ömür boyu hapiste kalmalarıyla bitmeyecek. Biz gerçek anlamda bir yüzleşme ve hesaplaşmak istiyoruz. Sadece Sivas Madımak katliamıyla değil, öncesinde ve sonrasında yaşanan bütün katliamlarla yüzleşmek ve e, aynı zamanda da e, bunun hesabını sormak istiyoruz. Hesaplaşmak istiyoruz. Biz biliyoruz ki hangi devlet olursa olsun, hangi rejim olursa olsun tarihiyle hesaplaşmaz ise o ülkede asla ve asla demokrasi olmaz, adalet sağlanamaz, barış gelmez. Biz bunun bilinciyle toplumda yeniden farkındalık yaratmak, kamuoyu oluşturmak için özellikle bu salıverme, katillerin salıverilmesi meselesi bu işin tuzu biberi oldu ve nöbete başladık. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Merkezi olarak bugün nöbetimizin yedinci günündeyiz. Her gün bir can için tutuyoruz. otuz üç can, otuz üç gün. Evet, ilk Koray'la başladık. Bugün Belkız'la devam ediyoruz. Bugün aynı zamanda Asuman Sivri'nin doğum günü. Asuman Sivri'yi de, Belkız'ı da, diğer otuz üç canımızın tamamını da bir kez daha anıyorum. Ve biz ne yazık ki bugün bir Sivas daha, bir Maraş daha, bir Koçgiri daha yaşıyoruz. Suriye topraklarında herkesin gözü önünde. Aynı iki Temmuz doksan üçte Sivas'ta sekiz saat canlı yayında bize katliam izlettirenler şimdi ise Suriye'deki Alevi katliamlarını izlettiriyorlar. Büyük bir vahşet yaşanıyor. Kardeşlerimiz öldürülüyor Suriye'de. Büyük zafer naraları atanlar, Suriye'de biz kazandık diyenler ve evet Şam'da, Şam'da Emevi Camii'nde namaz kılmak için sıraya girenler bugün Suriye'deki katliamlara göz yumuyorlar. Suriye'de yaşanan Alevi katliamları soykırıma dönüşüyor. Ve biz bunun acısını Sivas'ın acısıyla birleştirerek bugün burada nöbetimizi sürdürüyoruz. Bugünden sonra şubelerimizde de devam edecek nöbetimiz. Türkiye'nin dört bir yanına yayılacak, yayılıyor. Avrupa'da ve Avustralya'da da arkadaşlarımız nöbetlerini tutuyor. Bugün sevgili dostumuz, e, grup başkanımız Murat Emir e, bizi ziyaret etti.
E, il başkan yardımcıları aramızda, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Bu sayede hem siyasal alandaki mücadelemizi, hem hukuksal alandaki mücadelemizi, hem de örgütsel olarak sokaktaki mücadelemizi sürdüreceğiz ve biz bitti demeden bu dava bitmeyecek Sayın Başkan. Biz bitti demeden bitmeyecek, çünkü bu ülkede gerçek manada bir demokrasi gelinceye kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Demokrasinin yoksunluğu bu ülkedeki bütün kötülüklerin, bütün sıkıntıların kaynağı olmuştur. Çürümenin kaynağı olmuştur. Bugün demokrasiden yoksunluğun acılarını yetmiş beş seksen beş milyon insanımız çekmektedir. Biz o nedenle Sivas için adalet, herkes için adalet demeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle sözlerime başlarken burada bizi karşılayan, ev sahipliği yapan değerli başkanımıza, yönetim kuruluna e, teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle bir acının üzerinden damıtılmış, örgütlenmiş ve bu mücadeleyi genişleterek hem Türkiye'nin hem de dünyanın gündeminde tutmakta son derece büyük emekler vermiş e, örgütümüze teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ve bilinmelidir ki biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da Sivas katliamının da ve buna benzer toplumsal acıların, katliamların takipçisi olduk, tarafı olduk. Adaletten yana, insanlıktan yana, özgürlüklerden yana mücadelecisi olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Bugün bu dayanışma duygumuzla yanınızdayız. Katillerin, hükümlü katillerin bir anayasa mahkemesi kararının yanlış değerlendirilerek tahliye edilmiş olması tekrar hiç sönmemiş olan Sivas'ın alevini daha harladı ve hepimizin yüreğindeki o acıyı daha da katmerlendirdi. Siz de ifade ettiniz, toplumsal olaylar, böylesine büyük acılar, eğer onlarla olması gerektiği gibi hesaplaşılmazsa, eğer olması gerektiği gibi yüzleşilmezse tekrar ediyorlar. Sivas katliamı bu topraklarda ne ilkti ne de son oldu. Ve biz bugün Sivas katliamı davası ile Sivas katliamını gerçekleştiren katillerle, onların arkasında duranlarla, onları teşvik edenlerle, onları takdir edenlerle olması gerektiği gibi yüzleşemezsek Bu acıları bu topraklarda tekrar tekrar yaşarız ve yaşamaya devam ediyoruz. İşte bu nedenle önemlidir. Ve Sivas katliamı davası hem Türkiye'de hem dünyada bir hukuk skandalları tarihidir. Neresinden bakarsanız bakın, olayın yaşanış biçimi, olayın gelişimi ve sonrasındaki hukuki süreçlere biraz dikkatli baktığınızda arkasında büyük bir devlet gücü görüyorsunuz. Böylesine bir katliam, devlet içerisindeki kirli odakların katkıları, destekleri, göz ardı etmeleri, ihmalleri olmasaydı asla gerçekleşemezdi. Ve nitekim hukuki sürece baktığınızda katillerin çok dikkatli bir şekilde özenle korunduğunu görüyorsunuz. Çok uzun bir hukuki süreç ama hiç yakalanmayan katiller var. Yurt dışında alenen yaşayan, işe giren, çocuk büyüten, kamu görevi gören katiller var. Sivas'ta öldüğü gün arandığı fark edilen ama aslında herkesin bildiği, kolluğun, polisin bir gün bile ya sen aranıyorsun diye kapısını çalmadığı katiller var. Ve nitekim özellikle Sivas katliamı hükümlüleri yaşlandıklarında hemen onu yaşlanma ve kocama gerekçesiyle affeden bir cumhurbaşkanı var. Tepeden tırnağa Cumhurbaşkanının geldiği siyasi gelenek o günden itibaren Sivas davasında savunuculuğu üstlenmiştir, avukatlığı üstlenmiştir ve bugün de bu davanın üstü küllensin diye, sanıklar cezalandırılmasın diye ve bir yolunu bulup hapisten çıkarılsın diye ellerinden gelen her şeyi yapmaktadırlar. Ve son durumda sanki Sivas katliamı katilleri kişisel husumetleri yüzünden veya öylesine oradan geçiyorken bu cinayetlere katkı vermiş, o oteli yakmaya çalışmışlar gibi değerlendiriliyor ve olması gereken hukuki tanım yapılmadı ve yapılmak istenmiyor. Orada Cumhuriyete karşı, anayasal düzene karşı bir kalkışma olmuştur. Ve orada yapılan Cumhuriyet bu topraklarda kuruldu, bu topraklarda yıkılacak diyen bir anlayıştır. Ama bunu görmeyen, bunu görmek istemeyen, otuz üç kişiyi bir otelde kıstırıp yakmayı insanlık suçu saymayan bir yargı, bugün kimi bahanelerle katilleri salıvermenin derdine düşmüş. Bunu kınıyoruz, bunu kabul etmiyoruz. otuz iki yıldır nasıl hukuk mücadelesi verildiyse, bu topraklarda barış olsun, insanlık olsun, herkes birbirini sevsin, herkes birbirine saygı duysun diye nasıl mücadele veriliyorsa bu mücadele verilmeye devam edecek.
Tabii bir noktanın da altını çizmek lazım. Sivas katliamının yapılışından bugünkü geldiği noktaya kadar arkasındaki A K P zihniyetini görmek gerekir. O gün bu katilleri savunan avukatların tamamı A K P'den bakan, milletvekili veya belediye başkanı yapılmıştır. Ve bu davanın, bu katillerin birinci dereceden destekçisi bugünkü A K P iktidarının kadrolarıdır. Bu teşhisi yapmadan sağlıklı bir değerlendirme yapma olanağımız yoktur. Yine A K P bugün son günlerde giderek artmış olan ve bir insanlık suçu olarak değerlendirilmesi gereken Suriye'nin Lazkiye ve etrafındaki şehirlerdeki Alevi katliamına sessiz kalmaktadır, göz yummaktadır. Ama biz biliyoruz ki A K P Colani'nin hamisidir. Colani Şam'a girdiğinde fetih naraları atmışlardı. Biz fethettik demişlerdi. Colani gerektiğinde bizim şoförlüğümüzü dahi yapar demişlerdi. Ve tüm dünyaya Colani'nin hamisiyiz, biz ne dersek Colani yapacak diyenler bugün bir telefon etmiyorlar, kıllarını kıpırdatmıyorlar ve oradaki Alevi katliamını adeta teşvik eder konumdalar. Siz müdahalenizle, sözünüzle durdurabileceğiniz bir katliamı durdurmuyorsanız bu katliamın faillerinden birisiniz. Ya failisiniz, ya bu katliamı destekliyorsunuz ya da buna karşı çıkacaksınız. Karşı çıkıyorsanız zaman acildir. Geçirilecek bir dakika dahi yoktur. Suriye'deki Alevi katliamına nasıl otuz iki yıl önce Sivas'taki katliama göz yumdularsa, nasıl katilleri bugüne kadar korudularsa aynı şekilde göz yummaktadırlar. Geçirilecek bir dakika bile yoktur. İktidar içerisinde veya iktidarı savunanlar içerisinde hala vicdanı olan, hala oradaki Alevi katliamına isyan edecek birileri varsa ses çıkaracakları zaman gelmiştir. Geçirilecek bir dakika bile yoktur. Türkiye Cumhuriyeti kendine yakışanı yapmak zorundadır ve bilsinler ki biz de hem bölgede hem Türkiye'nin genelinde hem de dış ilişkiler seviyesinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak oradaki katliama karşı elimizden gelen her mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Bugün yedinci gündeyiz. otuz üç gün daha sürecek. Umuyorum ki bu eylemimiz ve bugüne kadar sizlerin bu emekleri artık suskun kalan vicdanları ayağa kaldırır ve Sivas katliamı da buna benzer diğer katliamların failleri de olması gerektiği gibi hukuk düzeninde hak ettikleri cezayı alırlar. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir, bir cümlelik duyuru da yapayım. Ee, e, Sivas e, katliamına çok benzettiğimiz süreçleri yaşıyoruz demiştim. Ee, Suriye'deki Alevi katliamına karşı Alevi Bektaşi Federasyonumuzun üst çatı kurulumuzun çağrısı üzerine e, yarın tüm Türkiye'de emek demokrasi güçleriyle birleşerek saat üçte yani on beşte alanlarda olacağız. Ankara'da da yarın on beşte Kolej Meydanı'ndan Sakarya Meydanı'na yürüyüp e, Suriye'deki bu Alevi katliamını protesto edeceğiz. Tüm dostlarımızı, canlarımızı katılıma çağırıyoruz.